Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sevdiğiniz parkurlardan orman parkurundayız arkadaşlar. Çok güzel ağaçların arasında topraklı yollardan geçeceğimiz çok güzel bir orman parkurundayız bugün. Ve bugün arabalarımızdan hızlı büyük arabalar bizlerle. Tamamı çok hızlı ve tamamı büyük arabalar gördüğünüz gibi. Siz de hemen arabaları gördükten sonra favori aracınızı yorumlara yazarsınız. Çok güzel arabalarımız var çünkü bugün öncelikle beyaz olanı görüyorsunuz. Range Rover Velar arkadaşlar. Çok güzel bir araba. Hızlı ve büyük bir araba. Hemen burada Lamborghini Urus var. Urus'u ben kullanacağım bugün. Çok sevdiğim bir araba çünkü inanılmaz hızlı bir ve büyük bir araba. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bir Audi Q yedi bizlerle olacak. Çok güzel yine bir hızlı ve büyük bir araba. Recep abi kullanacak. Yanında Aston Martin D B X var. D B X de çok çok hızlı ve büyük bir araba. Burada Mercedes G altmış üçü gördünüz ve son olarak Porsche Macan Turbo bizlerle olacak. Arabalar gerçekten ama gerçekten çok ama çok hızlı arkadaşlar ve büyükler aynı zamanda. Bakacağız. Parkur gerçekten şahane. Güzel bir parkurdayız. İlk ben başlayacağım. Daha sonra diğer kahramanları sırayla izleyeceğiz arkadaşlar. Siz de dediğim gibi bu arada favori arabanızı yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım parkuru bitirebilecek mi arabanız, göreceğiz. Ve ilk ben şu an için başladım abi. Lamborghini Urus'la çok güzel bir performans göstereceğimi düşünüyorum. Umarım düşündüğüm gibi olur. Dönüşü güzel yaptım. Aşağı düştüğünüzde diskalifiye oluyorsunuz. Haberiniz olsun. Dikkat etmem lazım. Soldan düşersem diskalifiye, sağdan da aynı şekilde güzel. İyi kurtardım orada. Ve topraklı yol başladı abi. Ormanlı yol. Ormanlı yol ne ya? Ormanda biliyorsunuz beton olmaz, böyle toprak yollar olur arkadaşlar ve gördüğünüz gibi çok güzel bir uçuş ve harika bir şekilde. Şimdi artık ormandan çıktık. Birazdan tekrardan orman bölgesine gireceğiz ve çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Birazdan hızlandırıcımız var. Şimdi geçtik ve bir rampa geçişi çok güzel atlıyor abi. Urus gerçekten çok güzel bir araba. İnanılmaz hızlı bu arada ve çok da büyük bir araba olduğunu zaten görebiliyorsunuz. Tekrar ormanlık bölgeye girdik. Ağaçların arasından geçeceğiz. Rampalarımız var. Bir atlayış. Aman abi, aman aman vurduk. Biraz vurdum. Tamam, sakin, bir şey yok. Birazcık çarptım orada ama problem değil. Devam ediyoruz tekrardan şu an için Lamborghini Urus ile orman parkurundayız arkadaşlar. Son rampa atlayışımı şimdi yaptım. Mükemmel arkadaşlar.
Gerçekten çok güzel. Mükemmel bir şekilde bitirdiğimi düşünüyorum parkuru. Lamborghini Urusçular da bayağı mutlu olacak, eminim buna. Diyecektir ya parkur mükemmel gitti. Ve çok iyi bitirdi Lambo ve Urus tabii ki. Çok iyi bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi karşınızda Batman var. Arabası Range Rover Velar arkadaşlar. Çok sevilen bir araba. Hızlı büyük araba zaten. Görüyorsunuz abi. Araç içi falan çok güzel gerçekten. Range Rover Velar çok çok hızlı bir araba ve büyük bir araba zaten gördüğünüz üzere. Bakalım orman parkurunda neler yapacak. Şu an için Batman izliyorsunuz. Sadece çok dikkatli olması lazım arkadaşlar. Bu parkurda dikkat önemli. Mesela buradan sağ tarafa düşerse diskalifiye olur. Bu bayağı bir tehlikeli bir şey. Şimdi atlayışını yaptı. Range Rover Velar geliyor. Dikkat etmesi lazım sadece ve kontrollü gitmesi lazım. O yüzden bu işler çok tehlikeli. Range Rover sakin ol. Aman abi sakin ol, sakin ol, sakin ol. Devam, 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 devam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şu an için devam ediyor Range Rover Velar'ın performansı. Bir atlayış. Gerçekten çok başarılı. Abi bu araba gerçekten çok güzel. Hızlı ve büyük bir araba Range Rover Velar orman parkurunda bayağı bir iyi iş yapıyor. Onu zaten anlıyorsunuzdur. Şimdi rampadan bir atlayış geldi. Gerçekten ama ne güzel atlayış. Çok güzel bir atlayış. Dikkat etmesi lazım sadece. Kontrollü gitmesi lazım arkadaşlar. Sakin, sakin. Güzel bir şekilde devam ediyor şimdilik Range Rover Velar. Devamı da umarım iyi olur. Atlayış gerçekten çok güzel ve şimdilik gayet iyi arkadaşlar. Tekrar toprak yola girdik. Sadece kontrol istiyorum. Dikkatli gitmesini istiyorum. Range Rover Velar atlayışı. Mükemmel bir atlayış arkadaşlar. Orman parkuru bugün efsane bir şekilde başladı. Arabaların genel performansı çok çok iyi. Lamborghini Urus'ta ben bitirdim. Daha sonra Batman'le Range Rover Velar'da mükemmel bir şekilde parkuru bitirdi. Ama daha yarışacak dört tane hızlı büyük arabamız var. O zaman zaman kaybetmeden şimdi karşınıza Recep abi var. Hoş geldin Recep abi. Lan hoş bulduk lan. İşte, la parkur güzel mi? Ha? Ormanları çok severiz arkadaşlar. Ormanları koruyalım lütfen. Ateş yakarsak ateş yakmayalım, yakarsak da hemen söndürelim lütfen. Ormanlarımızı koruyalım arkadaşlar. Lütfen. Lütfen dikkatli olalım. Recep abi kamu spotu yaptı. <laughs> Şu an güzel şeyler söyledi. Recep abinin söylediklerine dikkat edin arkadaşlar. Ateş yakmayın. Yak, yakıldığını görürseniz bile söndürün ateşi. Tabii gidip de koca ateşleri demiyorum ama böyle minik ateşler falan çok tehlikeli ormanlık alanlarda arkadaşlar. Zaten reklamlarda falan görüyorsunuz. Ormanda işte mangal yakmayın, işte şunu yapmayın, ateş yapmayın, Kağıt yakmayın, söndürün vesaire, bunlara çok dikkat edin. Recep abi de şu an bize böyle küçük bir hatırlatma yaptı. Devam ediyoruz Audi Q yedi ile orman parkuru çok güzel bir şekilde devam ediyor. Recep abi mükemmelsin abi. Helal olsun be. Abi çok güzel gidiyor Recep abi şu an için Audi Q yedi ile görüyorsunuz. Sadece dikkat etmesi lazım Recep abinin. Ben inanıyorum Recep abi bugün orman parkurunda başarılı olacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi Recep abi ağaca vuracaksın. Ah, sıyırdık. Sıyırdık. Biraz da takla geldi. Ama sıkıntı yok. Toparladık. Devam ediyoruz. Orada biraz bir kaza oldu ama Recep abi hemen düzeltir arkadaşlar. Canınızı sıkmayın. Audi Q yedi devam ediyor. Sadece dikkat etmesi lazım. Şimdi o iyi uçtu. Abi bütün şehri gördük tepeden. Bu nasıl bir uçuş? Sakin ol. Tamam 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 tamam, sıkıntı yok. <laughs> Abi nasıl uçuyor böyle? Araba inanılmaz gidiyor. Audi Q yedi mükemmel bir performansla Lamborghini Urus, Range Rover Velar'dan sonra Audi Q yedi'de parkuru bitirdi. Ama Q yedi biraz hatalar yaptı, takla attı. Onun performansı diğerlerine göre biraz daha kötü. Bakalım kaptan bugün neler yapacak. Kaptan arabası Aston Martin D B X çok pahalı, aynı zamanda hızlı ve büyük bir araba değil mi kaptan? Örümcek abi aynen öyle. Oo, Aston Martin çok hızlı Örümcek abi. Bu parkuru kesin bitireceğiz. Orman parkuru en sevdiğim, ormanlar çok güzel Örümcek abi. Tertemiz havası var. Aynen öyle kaptan. Aman dikkat abi. Dikkat, sağ tarafa dönüşünü yaptık, çok güzel. Aston Martin D B X geliyor. Şimdi atlayış. Mükemmelsin. Abi çok güzel ya. Gerçekten çok güzel performanslar izliyoruz şu an için. Aston Martin D B X şu ana kadar çok başarılı. Gerçekten çok güzel gidiyor. Kaptanın performansı mükemmel orman parkurunda. Çok iyi dönüşler geliyor. Minik bir rampamız var. Güzel atladı. Devam devam devam. Çok güzel döndü. Devam ediyoruz abi, sıkıntı yok. Orman parkurunda bugün hızlı, büyük arabalarla yarışıyoruz. Sizin favori arabanız hangisiydi? Yorumlara yazdınız. Videoyu beğendiniz. Kanala abone değilseniz, abone olduysanız her şey tamam. Daha bir de bildirimleri açarsanız mükemmel olur arkadaşlar. Hadi bakalım, çünkü bildirimleri açmazsanız video yüklediğimi göremezsiniz. O yüzden de bazı arkadaşlarınız yazıyor. Abi niye video yüklemiyorsun? Halbuki yüklüyoruz ama bildirimleri açmadığı için e, göremiyor videolarımızın yüklendiğini. O yüzden öyle bir aksaklık olabiliyor. Bildirimleri açmayı unutmayın. Şu an için Aston Martin D B X güzel bir şekilde kaptanla devam ediyor. Performansını çok beğendim bu arada, onu söyleyeyim. Gerçekten çok güzel gidiyor. Bir rampamız var. Rampa gücü diyoruz biz buna. Mükemmel bir şekilde. Çok başarılı Aston Martin D B X mükemmel bir performansla parkuru bitirdi arkadaşlar.
üç ve dört. Toplamda dört araba bugün orman parkurunda başarılıydı. Ama tabii daha iki arabamız daha var arkadaşlar. Onların durumu henüz net değil. Yarışmadılar. O zaman onları bir izleyelim mi? Ne dersiniz? Hadi gelsin. Baldi hoş geldin. Hem, hem, ya hoş bulduk. Vallahi en güzel arabayı bana vermişsin. <laughs> Neyse dur bakalım. Mercedes G altmış üç A M G. Hem, güzel. İçine bakalım. Kırmızı döşeme. Hem, güzel. Aynası var. Demir adam orada. Güzel. Hadi başlayalım o zaman. Hadi bakalım Baldi, başlayalım. Mercedes G altmış üç A M G'yi izliyorsunuz arkadaşlar şu an için. Orman parkurunda. Bakalım bu yeşil arabamız neler yapacak? Beraber göreceğiz. Şimdi geliyoruz. Bir atlayış. Yalnız sol tarafa çok gittim. Baldi sakın aşağı düşme, diskalifiye gelecek. Evet, kurtardı. Abi nasıl kurtardın oradan arabayı? İnanılmaz bir başarı. İnanılmaz bir şans aynı zamanda. Oraya nasıl düşmedi aklı vermedi. Gerçekten nasıl düşmedi? İnanılmaz bir şey arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir şey. Gördüğünüz gibi Mercedes G altmış üç A M G'yi izliyorsunuz Baldi ile. Güzel performans. Gerçekten çok güzel. Şimdi atlayış. Harika değil mi arkadaşlar? Gerçekten harika değil mi? Çok güzel gidiyor. Sağ tarafa dönüşü gayet başarılı. Sola tekrardan dön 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 dön. Aferin. Çok güzel arkadaşlar. Rampamız geliyor. Şimdi G altmış üç atlayışı mükemmel. Gerçekten başarılı ve iyi gidiyor arkadaşlar. Umarım devamında da iyi olur. Ve Mercedes G altmış üç, G altmış üç ne yapıyorsun abi? Tamam tamam tamam, sıkıntı yok, toparla şu arabayı. üçe kadar sayarım. bir, iki, iyi bari. Düzeltemezse diskalifiye edecektim. Ve Mercedes G altmış üç A M G. Çok güzeldi. Sondaki taklası olmasa mükemmel olacaktı. Gene takla geldi. Abi ne yapıyorsun ya? Ya biraz taklası fazla oldu son zamanlarda ve şu an için hoppa kaput da gitti. <laughs> Ama başarılı oldu. Ama tabii şimdi bir Lamborghini Urus, Velar gibi değildi performansı. Biraz daha e, taklalı vesaire kötü performans gösterebildi. Fakat sonuç olarak finish'e ulaştı. Önemli olan sonuca ulaşmak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Baldi başarılı, G altmış üç A M G başarılı ve son arabamızı izleyeceğiz. Şimdi karşınızda arabasına bindi zaten, Demir Adam var. Aracı Porsche Macan Turbo. Çok hızlı bir araba, büyük bir araba. Porsche'nin güzel arabalarından bir tanesi. Ve bakalım bugünkü performansı nasıl olacak arkadaşlar? Merakla bekliyoruz. Hazırsanız zaten Demir Adam başlamış bile çoktan abi. Hiç bizi beklemiyor. Sadece dikkat etmesi lazım. Porsche Macan Turbo geliyor. Şimdi ooo, çok iyi bir uçuş. Gerçekten çok iyi bir uçuş. Porsche Macan Turbo'dan. Ama çok dikkat etmesi lazım arkadaşlar. Çok dikkat etmesi lazım Porsche ve Demir Adam'ın tabii ki. Dikkatli ve kontrollü, güzel dönüş. Şimdi atlayış geldi.
Ve mükemmel bir şekilde devam ediyor. Orman parkuru bugün gerçekten çok eğlenceli. Farklı parkurlara geleceğiz böyle arkadaşlar. Farklı şekilde parkurlar olacak. Yeni arabalar gelecek. Yeni e, seriler gelecek. Hepsi yenilikler hiçbir zaman bitmeyecek arkadaşlar. Onu söyleyebilirim ama arabalar maalesef çok araba yenisi gelmiyor. Bazı arkadaşlarınız diyor abi hep aynı arabaları getiriyorsun. E ne yapayım arkadaşlar, Porsche araba çıkarmıyorsun, benim problemim mi? E yok, adam araba yok başka. <laughs> Mesela Porsche'nin arabaları belli. Daha farklı nasıl getirebilirim? Tofaş'ım belli, Ford'um belli, Fiat'ım belli. Başka araba olsa zaten getireceğiz. E yok ki, ne yapayım ben? Aynı arabalar gelecek <laughs> tabii ki. Yani yapacak bir şey yok. Onu firmalara söyleyin. Araba çıkarsın, biz de oyuna koyalım, getireyim sizlere. Derken araba şey araba diyorum, <laughs> Demir Adam parkuru bitirdi. Gördüğünüz gibi Porsche Macan Turbo ve Demir Adam'ın performansı mükemmeldi arkadaşlar. Ama bugün gerçekten arabalarımız çok çok iyiydi. Ha, bazı arabalarımız G altmış üç gibi taklaya geldi, kaput gitti falan, hasarlar olsa da genel anlamda hızlı büyük arabalar orman parkurunda çok güzeldi arkadaşlar. Daha ne olsun ya, daha ne olsun. Mükemmel performanslar izledik bugün orman parkurunda. Sizin favoriniz hangisiydi? Yorumlar yazmışsınızdır. Kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı, videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Ve videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.